Günaydın, mutlu sabahlar değerli izleyicilerimiz. Tarımın Nabzı'na, Tarım Türk ekranlarına hoş geldiniz bir kez daha. Yeni günü birlikte karşıladık. Öğle on ikiye kadar da tarımın nabzını birlikte tutacağız değerli izleyicilerimiz. Tarıma ilişkin, hayata ilişkin tüm paylaşımlarınız için telefon numaramız sıfır iki yüz on iki yedi yüz dokuz seksen yedi seksen yedi. Ve değerli izleyicilerimiz, bugün süt üretimini konuşacağız. Süt üretimi ile ilgili karşılaşılan problemler, yaşanan sıkıntılar, bunları elbette çözüm önerileri ekseninde ekrana getireceğiz. Verimliliği artırmak için neler yapmak gerekiyor? Ülkemizin mevcut durumuna bakacağız, tabloyu değerlendireceğiz ve gelecek hedeflerine ilişkin elbette kestirimlerde bulunacağız. Konuğumuzla birlikte veteriner hekim Sayın Asım Karakaya, Lüleburgaz Süt Üreticileri Birliği Başkanı stüdyomuzda, canlı yayınımızda konuk olacak ve tüm bunları elbette sizlerin sorularıyla, katkılarıyla masaya yatıracağız, detaylandıracağız. Ve değerli izleyicilerimiz, elbette sadece süt üretimi değil, hayvancılığa ilişkin sorularınızı, katkılarınızı ve tarıma, hayata ilişkin tüm katkılarınızı bekliyoruz ve çiftçinin sesiyle devam edelim. Telefonumuz hazır sanırım. Alo.
Alo. <clears throat>
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Asiye Hanım.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olunuz. Gündeminizde ne var? Bizimle hangi konuyu paylaşırsınız? Buyurunuz.
Asiye Hanım, gündemimde şu anda e, süt var.
Evet.
E, ben e, bir şeyi paylaşmak istiyordum.
Buyurunuz.
Vatan. E, ben e, e, şu anda ahırda olduğum için özür dilerim. E,
Rica ederiz, olur mu? Kolay gelsin.
şu anda hayvan, hayvanları sayıyorum Asiye Hanım. E, benim e, evet e, üreticilerimizden atıyorum.
Evet, sesini duyuyorum makinenin.
Şu anda e, bizim bölgemizde süt bir milyon yüz bin lira civarında falan.
Evet.
E, diğer üreticilerimiz anlatıyor, yedi yüz bin lira diyor süt diyor.
Evet.
E, ben e, diyorum ki bu üreticilerimize e, kooperatifleşmekten öte ziyade bu üreticilerimin kooperatifleşmesini tavsiye ediyorum. Diyorlar böyle böyle kooperatif olmayan yerlerde süt bir yedi yüz bin lira.
Evet. Evet, çok doğru.
E, evet, ben de şu anda diyorum e, üreticilerimize e, kooperatifleşmeden öte geçer bu sütün fiyatının yukarı gitmesi.
Saadettin Bey, sizin e, kooperatifiniz var anladığım kadarıyla.
Asya'nın kooperatifimiz var.
Evet, kaç yıldır?
E, Valla herhalde bir tahminim seksen dokuz o civarlarda olması lazım. doksan senelerinde.
Çok güzel.
Evet.
Sütün litresini bir nokta on liraya veriyorsunuz.
Evet, bir nokta on liraya.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Hakikaten birçok üreticimiz arıyor, diyor ki e, yetmiş kuruşa süt veriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla kooperatif olduğu zaman e, ki siz bunu başarmışsınız, e, daha karlı bir üretim yapma şansları var.
Evet. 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 Evet.
Kesinlikle.
Ee, e, bir de şimdi a- aynı deminki demem gibi e, bir geçen yine programımızda seyrettim e, bu sütle ilgili e, Karabük tarafında bu taraflarda adam diyor yedi yüz bin liraya süt veriyorum.
Evet. Evet. Evet.
Bu yani biraz da bizim e, devletimizin politikasından ileri geliyor.
Maalesef.
E, şimdi bu süt birlikleri e, atıyorum süt borsası bunu yahut da süt firmaları bunu biraz el etmiş olsa bu şekilde olmayacağına inanıyorum ben.
Evet. Kesinlikle çok e, doğru ve önemli tespitler bunlar.
Evet. Evet. Evet Asiye Hanım.
Peki.
E, gündemimde bu vardı. Sağ olun, teşekkürler. Asiye Hanım bir de bir şey daha sormak istiyorum size.
Buyurunuz. Buyurunuz.
E, e, ben şimdi e, bu doğru yerden bilgi almak için kitap gönderecektiniz bana. E, bana kitap geldi. Bir kitabım daha olacaktı ama gelmedi. E, aşıyla ilgili kitap istemiştim ben sizden.
Evet.
E, ama aşırem değil de bana ilaçlama konusunda bir kitap göndermişsiniz. Ama benim bir kitabım daha olacak. Yani mümkün mertebe ise yani ben bu kitabımı istiyorum. Doğru yerden bilgi alabilmem için.
Peki arkadaşlarım e, konuyla ilgilensinler.
Evet.
E, sizi arayacaklar yayın sonrasında.
Asiye Hanım yayın sonrasında arayacaklar. Ben birkaç sefer telefon ettim. Öyle bir şey dönmediler bana.
Dönmediler. Peki e, ben arkadaşlarıma şu anda yayında söylüyorum. Yayın sonrasında sizi arayacaklar.
Tamam oldu Asiye Hanım.
Peki.
Hayırlı sabahlar, iyi günler Asiye Hanım.
E, bugün de lale göndereceğiz size. Tarımın Nabzı adına lütfen bahçenizin en güzel yerine lale soğanımızı dikin.
Evet. Sağ ol.
Peki.
Yine de teşekkür ederim Asiye Hanım.
Sağ olunuz. Kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Sağ ol. Sağ ol. İyi günler.
Sağ olunuz. Çok teşekkürler. Fatma Hanım günaydın.
Günaydın Asiye Hanım.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Çankırı'dasınız.
Evet.
Çankırı'ya selamlar, sevgiler. Merkezde misiniz?
Merkez Dağaçköyü.
Çok güzel. Nelerle uğraşıyorsunuz?
Çiftçilikle uğraşıyoruz. Bahçe ekiyoruz.
Evet. Bahçe, sebze meyve var muhtemelen.
Beş dönüm yerimiz var. Sebze, meyve.
Evet. Hayvancılık var mı?
Hayvancılık, eş, eşim besicilikle uğraşıyor.
Evet. Peki bizimle paylaşmak istediğiniz özellikle bir konu var mı?
Lale soğan için aramıştım.
Lale soğanı için aradınız.
Evet.
Bahçenizin en güzel yerine dikin bizim adımıza lütfen.
Teşekkürler. Kaç renk oluyor?
Gönderi göndereceğiz. Hangi renk ve kaç renk inanın bilmiyorum. Ee, görmedim. Arkadaşlarım gönderecekler. Ee, açtığı zaman siz bize söyleyin, olur mu?
Olur, neden olmaz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin size de.
Sağ olunuz. Çok teşekkürler. Evet. E, Ülke Hanım merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz programımıza.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Şükür Allah'a iyi, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, sağ olunuz. Allah iyilik, sağlık versin. Yeni gün güzellikler getirsin size.
Teşekkürler. Sağ olun, hepimize inşallah.
Hep beraber. E, gündeminizde ne var? Bizimle hangi konuyu paylaşırsınız?
Ya benim asıl sormak istediğim, ben geçen yıl domates ekmiştim. Domateste bir türlü şey tutturamadım. Sürekli bir hastalık, ziraate falan danıştık işte, gittik ilaçladık.
Evet.
Yalnız domatesten bir tane daha doğru düzgün toplayıp yiyemedik. Yaprakları kuruyor.
Evet.
Yukarıya doğru, alttan başlıyor kurumaya. Ondan sonra yukarıya doğru kuruyor. Domates içinden içine çürüyor.
E, domates vermeden mi çürüyor? Yani meyve oluşmadan mı?
Meyve oluşmadan kurumaya başladı.
Kurumaya başlıyor.
Hı hı.
E, evet.
İlaçladık. Tarımdan ilaç aldık. İlaç yaptık. Ama yine bir faydasını göremedik.
Peki gözlemlediğiniz kadarıyla herhangi bir e, zararlı ya da e, ot vesaire var mıydı?
Küçük küçük böcekler vardı.
Böcekler var. Onu özellikle merak ettim ben.
Hı hı. Evet, böcekler vardı. Daha sonra biz tarımdan işte bir arkadaş geldi, baktı.
Evet.
Daha sonra dedi bu patateste oluyormuş genelde bu böcek.
Patates böceği, evet.
Ama hı hı, ondan sonra bunları tek tek, yani kuruyan yapraklarını sürekli koparın dedi. Hiç şey koymayın.
Evet.
Kuruyan yapraklarını tamamen aldım. Yeniden yeşeriyor. Ama daha sonra birkaç gün sonra tamamen bitiyor.
Evet. Tamamen kuruyor.
Hı hı.
Peki aynı yere mi dikim yapıyorsunuz her seferinde?
Yok hayır, değiştiriyorum yerini.
Değiştiriyorsunuz ama buna rağmen problem devam ediyor.
Evet. Evet, gübreleme, yani biz genelde hayvan gübresi kullanıyoruz.
Peki yanmış, çok iyi yanmış olması gerekiyor gübrenin. Dikkat ediyor musunuz buna?
Öyle, evet öyle yapıyoruz. Genelde bizim işte hayvanlarımız var. Bir iki senelik yanmış gübreyi kullanıyoruz.
Evet.
Yaş gübre kullanmıyoruz hiçbir zaman için.
Evet. Evet. Bu çok önemli çünkü. Buna rağmen böcekler var. Patates böceği özellikle.
Böceklendi. Geçen yıl biberim çok güzeldi. Çok güzel biber elde ettim.
Evet.
Yani şeyden ufak bu süs biberi diyoruz biz, acı biberden olsun, normal biberimizden olsun, çok güzeldi.
Evet, evet.
Ama domateste hiçbir şey tutturamadım.
İlaç kullanmanıza rağmen sonuç alamadınız.
Çok kullandım. Bir domateste, bir de bu salatalıkta.
Salatalıkta da.
Salatalık, hele hiç salatalık ve kornişon yetiştiremedim bu sene.
Hay Allah.
Geçen yıl yani.
Program içerisinde sizi daha detaylı bilgiyle buluşturacağız. Lütfen takip edin. Ne yapmak gerekir? Ee, soralım.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Sağ olun.
Size de lale soğanı göndereceğiz. Bizim adımıza bahçenize dikin lütfen.
Ya, çok sevinirim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz Ülke Hanım. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler. Ya
Çok teşekkür. Buyurun. Sanırım bir şey söyleyecekti ama düştü. Peki değerli izleyicilerimiz. Mustafa Bey merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Asiye Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Buyurunuz, gündeminizde ne var? Bizimle hangi konuyu paylaşırsınız?
Bizim e, Kahramanmaraş'tan arıyorum.
Evet.
Bizim burada da e, üç dört gün önce böyle çok seksen doksan kilometre hızında böyle fırtına e, olmuştu.
Evet.
Kayısı ağaçlarımızda, canerik dediğimiz ağaçlarımızda da bir mahsul kalmadı.
Evet. Geçmiş olsun.
Yani ben de bir hobi olarak e, uğraşıyorum. Bir bilgi verme açısından arıyorum.
Evet.
E, benim de bir sorum olacak.
Buyurunuz.
Bu elma ağaçlarımız var bizim uğraştığımız on on beş tane.
Evet.
Bunlarda bu tezbi diye e, tabir ettiğimiz bir böcekler var. Küçük küçük yeşil yeşil. Bununla mücadele edemiyoruz. İlaçladığımız halde.
Evet.
En azından bir bilgi arayayım, alım diye.
Peki. Ee, yapraklarda değil mi?
Evet, evet, yapraklarda, üce kısımlarda e, gözle zor gözüküyor.
Yaprak biti. Evet.
Çok aşırı. Elma ağaçlarımızı mahvediyor.
Evet.
Bir de ağaçları çok seviyoruz. E, ister istemez canımız sıkılıyor yani.
Mutlaka e, üzücü bir durum. E, siz de lütfen programı takip edin.
Hı hı.
Gün içerisinde bununla ilgili detaylı bilgi verelim.
Oldu. Teşekkür ederim.
Peki. Lale soğanı göndereceğiz size de.
Teşekkür ediyorum. Dört gözle bekliyoruz.
Arkadaşlarım, sağ olunuz.
Sizden hatıra olarak çok mükemmel yerlere inşallah dikeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Bahçenize güzel bir renk katacağını e, düşünüyoruz. Sağ olunuz. Arkadaşlarım arayacaklar, adresinizi alacaklar.
Ben de teşekkür ederim. Oldu.
Peki. Çok teşekkürler.
Hayırlı günler.
Kolaylıklar diliyoruz.
Hı hı.
Sağ olunuz. Evet, e, Kahramanmaraş'ta da yine Mustafa Bey'in paylaşımıyla maalesef işte geçtiğimiz günlerde yaşadığımız e, soğuk hava beraberinde de çok kuvvetli e, rüzgarla, fırtınayla birleşince meyve ağaçlarını özellikle don vurdu ve ciddi anlamda zarardan bahsediliyor. Gün içerisinde de yine gelişmeleri özellikle Malatya'da kayısılarda çok ciddi zarar var. Dün paylaşmıştık. Bugün de yine gelişmeleri takip ediyoruz. Sizlerle paylaşacağız değerli izleyicilerimiz. Musa Bey merhaba.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz, çok teşekkürler. Nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah. Siz nasılsınız efendim, iyisiniz?
Sağ olunuz, bizler de iyiyiz. Ee, bizimle hangi konuyu paylaşırsınız?
Merhaba Asya Hanım. Hayırlı iyi başarılar. İyi yayınlar diliyorum Asya Hanım.
Sağ olun, çok teşekkürler.
İyiyiz elhamdülillah.
Mus-
Siz nasılsınız?
Musa Bey, televizyonunuzun sesini lütfen tamamen kapatın.
Evet.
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 Televizyonun sesini tamamen kapatın lütfen.
Kapattım, tamam.
Peki, daha sağlıklı iletişim kurabiliriz. Buyurunuz, bizimle hangi konuyu paylaşmak istersiniz?
Ee, sizinle şu konuyu paylaşmak istiyordum.
Buyurunuz.
Canınızı yayınınız için size teşekkür ediyorum. Güzel program yapıyorsunuz. Sizi devamlı izliyorum böyle.
Sağ olun. Sağ olunuz.
Ee, e, başarınızın devamını dilerim. Ee, ben şunun için sizi e, aradım.
Sağ olun.
Ben kendim emekliyim. Köyde oturuyorum. üç dört tane hayvanım var.
Evet.
Yalnız e, emekli olduğum halde, bunlara uğraştığım e, halde, bu kadar bir özen gösterdiğim halde satışa çıktığı zaman birkaç tane el değiştiği zaman bu satıştan çok büyük zarar görüyor. Sadece ben değil, bütün benim gibi ufak işletmeciler.
Evet.
Ee, bu konuda bir yardımcı olabilirseniz çok muteber ve makbule geçer. Bir de e, süt piyasasında bir anormallik var. Bir de yem piyasasında anormallik var. Bunlar ufak çiftçinin belini büküyor.
Evet.
Sütün kilosu...
Süt ne kadar orada?
Efendim?
Samsun e, Tekkeköy'den arıyorsun, Tekkeköy'den arıyorsunuz bizi.
Evet.
Süt ne kadar şu anda orada?
Evet.
Litre fiyatı?
Şu anda sütü biz, bizden alış fiyatı sütçü fabrikalara götüren e, taşeronlar yedi yüz sekiz yüz lira civarında alıyorlar.
Evet.
E, bunun yemin kilosu dokuz lira, dokuz lira, bir kilo yem, bir kilo süt yedi yüz lira.
Evet. Evet. Evet.
E, otun kilosu bugün yedi, altı yedi yüz lira. Geçen sene mesela otun kilosu çıktı, bir buçuk bin lira, bin beş yüz liraya kadar çıktı.
Evet.
E, bu konuda bir yardımcı olabilirseniz çok e, iyi olacak, makbule geçer.
Bugün özellikle bu konuları masaya yatıracağız konuğumuzla birlikte.
E,
Süt fiyatlarını, yem fiyatlarını.
evet, bir de şunu diliyor, şunu, bir de şu istirham olacak. E, şimdi bu Türkiye çapında bu devletimize sağ olsun güzel imkanlar sağladı halkımıza ama ufak halkımız bunu pek becerilemedi. Beceremediğinden dolayı da eğitimin eksik olmasından dolayı ben düşünüyorum.
Evet.
Ee, mesela büyük işletmeciler e, piyasaya çıktıktan sonra ufak işletmecilerin aynen bakkallar gibi, marketler gibi nasıl olduysa ufak işletmeciler de, çiftçiler de bu şekilde oldu.
Evet.
Bir ikincisi, bir de devletimizin bana göre diyorum, hata yaptıysam özür dilerim.
Evet. Evet.
Bir de şu var, devletimizin idarecileri bizim halkımızın, benim gördüğüm kadarıyla, düşündüğüm kadarıyla halkımızın cahilinden dolayı yatana da para verdi, bakana da para verdi. Bu durumun karşısında ufak işletmeciler de e, biraz tembelliğe sevk edildi gibi geliyor bana. Geçen sene, bir önceki sene tütün yapmayı niyet ettim, işçi bulamadım.
Evet.
Gerçi ihtiyacım yok vatandaşa ama vatandaş dedi bir şey yapayım dedim, bu şekilde dedi kardeşim dedi, ya sen ne iş, iş arıyorsun dedi de bana vatandaş bir tanesi.
Evet.
Öyle dedi, yatana da para veriyor dedi, bakana da para veriyor dedi ya. Sen dedi işçi bulamadın, hakikaten de bulamadım.
Evet.
Gerçi ben öyle büyük bir işletmeci değilim, büyük bir ziraat, ziraat sahibi de değilim. Emekliyim ama iki üç tane hayvanım olduğu için hiç, mesela bir yan gelir olmayan vatandaşlığı takip ediyorum. Hep zararda gidiyor. Buna bir yardımcı olabilirseler büyüklerimiz çok makbule geçer diye düşünüyorum.
Peki. Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ettim. Yayınınızın devamını beklerim. Yardımcı olursanız çok makbule geçer diyorum. Tüm çiftçiler adına iyi yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olunuz. Lale soğanı göndereceğiz size de. Lütfen bahçenizin en güzel köşesine dikin bizim için.
Tabii tabii. Memnun kalırım. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ee, bir de, bir de Samsun tarafına araştırma yaptığınız zamanlara düştüğünüz zaman Samsun'da evime davet ediyorum.
Kolaylıklar dilerim.
Buyurun gelin.
Çok teşekkür ederiz. Memnuniyetle. Sağ olunuz.
Tabii tabii. Her zaman kapımız açık. Biz böyle ben bir şahsım adına ben şahsım
Çok teşekkürler. Memnuniyetle. Samsun'a geldiğimizde neden olmasın? Çok teşekkür ederiz.
tabii.
Sağ olunuz.
Şimdi Asiye Hanım, ben böyle yayınlarda şey yaptığımız için kapım her zaman için açıktır. Hem bilgi ediniriz, hem vatandaşlarımız istifade eder, hem de biz de istifade ederiz diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkürler.
Peki, peki.
Sağ olunuz. Kolaylıklar diliyoruz.
Siz de sağ olasınız. Sağ olasınız efendim.
Sağ olunuz.
Size kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Çok teşekkürler. Mustafa Bey merhaba, günaydın.
Merhaba, günaydın, teşekkür ederim. İyi yayınlar Asiye Hanım.
Hoş. Sağ olun. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Asiye Hanım.
Bugün, buyurun.
Ee, e, bu programı dinliyorum daima, takip ediyorum.
Evet.
Ee, önce de çok aradım, bir üç dört sefer aradım bu e, hayvancılıkla ilgili.
Evet.
Ee, bize kitap yolluyordu, kitap zaten gelmedi hanımefendi. Şu anda bugün sizi veteriner hekiminiz var mı yok mu?
Kitabınız gelmedi mi?
Hayır gelmedi. Bu yirmi bir ay önce aradım.
Peki. E, Peki arkadaşlarıma hemen e, not bırakıyoruz. Arayacaklar sizi, Mustafa Bey'in kitabı ulaşmamış. Kargodan kaynaklı olabilir Mustafa Bey, arkadaşlarım mutlaka arayacaklar sizi.
Evet, e, bir e, sorum olacak hanımefendi.
Tabii ki.
Şimdi sizi bugün veteriner hekimi konuşmaya katılıyor mu, katılmıyor mu?
Anlayamadım, özür dilerim. Bir daha alayım.
Dedim bugün veteriner hekimleri sizi e, yayına katılacak mı, katılmayacak mı?
Tabii katılacak. Tabii ki katılacak.
Katılacak.
Saat dokuz buçukta stüdyomuzda olacak veteriner hekimimiz.
Ee, ben de şeydeyim, ben hayvanların yanındayım. Bir televizyon izleme imkanımız yoktur.
Evet. E,
Ha, bunu bir e, veteriner hekimi geldiği zaman, konuştuğu zaman bize bağlanırsa çok memnun olurum. Bize burada Diyarbakır veterinerlerine gittim. Bismil veterinerlerine gittim. Hatta Elazığ'a birkaç tane tanış vardır, aradım.
tabii ki e, saat dokuz buçukta veteriner hekimimiz stüdyoda olacak. E, tekrar bağlanabilirseniz eğer canlı yayında yine soruları cevaplandırırız. Telefondan da dinleme şansınız olur.
Sorun bu olacak hanımefendi, Asiye Hanım.
Peki televizyonu izleyin lütfen o zaman.
E, bizim e, inekler doğmuş, affedersin buzağları çok ishal oluyor. İshalda sonra ayağı şişme oluyor, topal oluyor. Bunu bir
Ayağında şişme oluyor ve topal oluyor buzağlar.
şişme oluyor, topal oluyor.
Doğum zor olduğu için.
Ha, birkaç e, iğne kullandım, tablet kullandım, bir faydası bulamadım. Burada veteriner herhalde anlamıyor. Bunlar sıvıya gibidir. Nedir yani?
Peki soralım veteriner hekimimize.
E, o Ha, mutlaka diyorum size bir operatöre konuşmam lazım.
Peki.
Yani bu çok, bizim bu buzağlar çok zarar görüyor. Ha, affedersin, hem ishal oluyor hem de ayakta şişme oluyor.
Ayağında şişme oluyor.
Tabii bu nedir? Yani bunun bir e, ilacı, bir tedavisi, bir yöntemi mutlaka vardır.
Mutlaka vardır. Veteriner hekimimize soracağız.
Evet, bunu bunu şey e, izah ediyorum bir.
Peki.
İkisi de bizim bu şeyler, bu inekler affedersin. İki senede bir boğaya geliyor. İki senede bir.
Evet. İki senede bir.
Bunu tedavi de yapıyorum.
Evet.
Olmuyor. Bu nedendir? Bu hangi e, eksikliği var?
Peki. Soralım bunları. Ee, saat dokuz buçuktan itibaren veteriner hekim Asım Karakaya stüdyomuzda olacak. Sorularınızı soracağız.
E, soracağız. Yani belli bir saat bana ver, ben arayayım. Çünkü ben çölde hayvanların yanındayım, biliyorsunuz.
Hayvanların yanındasınız. Peki e, arkadaşlarım not alsınlar, bağlayacaklar sizi tekrar.
Beni bağlanırsa çok çok memnun kalırım. Yani benim kırk sene
Arayacağız. Cevabı dinleyebilmeniz için arayacağız sizi.
ha kırk senedir benim hayvancılığı içinde e, yaşım geçti.
Evet.
Yani normalde ben de bir veteriner hekimi gibi biliyorum. Bak burada çok ilacı e, ben telefon açıyorum, diyorum bu ilacı gönderin. Ben bu hayvanımı bu şekilde tedavi ediyorum.
Evet.
Bunlar diyor ya kim sana söyledi biz veteriner. Ya kardeşim kırk senedir ben bu hayvanları içinde hangi ilaç kullandım, hangi kullanmadım, hangi iyi gelir, hangi iyi gelmiyor ben biliyorum artık.
Evet.
Ben uzman oldum ben.
Peki.
Ama bu şişmede bak silikon bir ilaç vardır. O silikonu kullanıyordum önce de. İyi gelirdi.
İlacın ismini söylemeyin lütfen. İlacın ismini söylemeyin.
Efendim?
Şöyle yapalım Mustafa Bey, veteriner hekimimiz stüdyoya gelince arkadaşlarım sizi tekrar arasınlar. Cevabı da dinleme şansınız olsun telefondan.
Evet. Oldu, teşekkür. Benim ararsa çok memnun kalır. Teşekkür ederim.
Arayacağız.
Hadi oldu.
Arayacağız.
İyi yayınlar Asiye Hanım. Ya sorular çok arkadaşlar beklemesin.
Sağ olun.
Sorular çoktur.
Peki, arayacağız sizi. Ee, en azından cevapları da dinleme şansınız olur. Ee, günün son lalesini de size göndereceğiz.
Oldu, teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
İyi yayınlar.
Teşekkürler.
Kitabı bekliyorum mutlaka. Ee, zaten bizim kitap da göndersen biraz bilgi alayım. Ama size o çobanlar kursu diye bir şey vardı. O ne oldu? Sertifikalı.
Ee, kursla ilgili Diyarbakır'da da mutlaka çalışma vardır. İlçe tarımla görüşün lütfen.
Oldu. Teşekkür ederim.
Orada da kurs açılacaktır ya da açılmıştır ama ilçe tarımla görüşün.
İyi yayınlar.
Tarihlerini bilmiyoruz ama yurt genelinde bu kurs düzenleniyor.
İyi yayınlar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olunuz. Çok teşekkürler. Evet, çok çobanlık eğitim programları da ülkemiz genelinde tüm illerimizde düzenleniyor. Daha önce de bu konuyu paylaşmıştık değerli izleyicilerimiz sizlerle. Tarihler illere göre değişiyor. Bu konuda detaylı bilgi almak için de lütfen ilçe tarımlara, il e, Gıda Tarım Hayvancılık Müdürlüklerine başvuru yapabilirsiniz. Ve bir başka telefonumuzla devam edelim. Alo. Yusuf Bey merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydın.
Günaydın, nasılsınız?
Ee, teşekkür ederim sizler.
Sağ olunuz, bizler de iyiyiz. Bugün süt üretimini konuşuyoruz. Süt fiyatları, yem fiyatları. Peki sizin gündeminizde ne var?
Benim gündemimde e, et ve hayvan ithalatı yapılacak mı? Besi danasının biz daha önce e, faizsiz kredi kullanmıştık.
Evet.
Fakat çok büyük zararlarda bulunduk. Şimdi e, tekrardan faizsiz besi kredisi gündeme gelebilir mi? Ve bu suni tohumlama olmayan hayvanlarda kredi, e, pardon kredi dedim, e, destek alamıyoruz.
Hibe.
Buzağıya destek alamıyoruz.
Evet.
Bunlar alınmalı. E, ayrıca
Evet.
bu aldığımız destekler tohumlama ücretine yetmiyor. Yani bir yılda bir buzağı alamıyoruz. Yani iki üç defa tohumlamaya gittiğimizde e, bir hayvan on altı on yedi ay gibi zaman içerisinde bir buzağı yapıyor bize.
Evet.
Bu da e, yıl kaybına neden oluyor.
Evet. Maalesef, evet.
Ayrıca beslediğimiz danalarda iki yüz kilo olan danaya prim alıyoruz. Bu dana mesela e, iki yüz elli kilo olduğu zaman desteği farklı olmalı. Mesela elli lira gibi bir fark atsa beş tane danada bir tane dana artış sağlayabilir.
Evet.
Bu da bir yani e, büyük sayılarda fark atar.
Katkı sağlayacaktır.
Ve Damızlık Birliği e, bizden sürekli süt ölçümünü istiyor.
Evet.
Ölçüm kağıdı vermediğimiz zaman desteklerimizde azalma oluyor.
Evet.
Bunlar e, bu destek e, yazı kaldırılmalı. E, aslında doğru bir rakam değil. Adam yirmi kiloluk ineğini listeye otuz kilo olarak yazıyor ve damızlık düvesini satmak için gerçek rakamı uygulamıyor.
Evet.
Bunlar inandırıcı değil. Bunun e, kaldırılmasını istiyoruz.
Peki, sizin sesinizle bu talepleri iletmiş olduk.
E, ilçe, ilçe veterinerliklerinde e, hayvanlarımızı şap aşısı yaptırmak istediğimiz zaman istediğimiz zaman şap aşısını yaptıramıyoruz. Aşı yok diyorlar veyahut da hayvanlar şap olduktan sonra e, bize Aşılamaya geliyorlar. Bu da yeterli olmuyor. Daha önce de hayvanların şap aşısına yakalandı ve on altı tane e, yaş danası düvesi olarak hayvanlarım telef oldu.
Evet. Aşı zamanlaması elbette önemli.
Ben efendim?
Aşının zamanlaması tabii ki önemli. Ee, yine bu problemi de sizin sesinizle duyurmuş olduk. Ee, ithalatla ilgili sorunuza cevap vermek gerekirse şu anda ülke gündeminde, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın gündeminde ithalat yok.
Evet. E,
Yapmış oldukları açıklama bu doğrultuda. Hayvan sayısı yeterli görünüyor. Dolayısıyla şu anda ithalat gündemlerinde yok. Ama daha sonra ne olur bunu biz de bilmiyoruz.
işte e, bize güvence verilmesi gerekir. Yani bize korkuyoruz şu anda yeniden hay-, dama hayvan toplamayı, yeniden besiciliğe dönmeyi korkuyoruz yani.
Evet. Evet.
Ben iki yılda inanın gerçekten söylüyorum yüz milyar net kuru para cebimden zarar çektim.
Peki.
Hani ikinci bir defa zarar çekmeye gücüm kalmadı.
Mutlaka.
Ya bu e, hayvancılık sevdasından vazgeçeceğiz yahut da e, ekmeğimizi kazanmaya devam edeceğiz. Buna bakanlığın bir verecek olduğu söze bağlıyız.
Çok doğru. Biz de mesajınızı ulaştırmış olduk. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Ve ayrıca ben üzüm üreticisiyim.
Evet.
Ee, İran'dan üzüm geldiği ve söyleniyor. Üzüm fiyatları yüzde kırka varan bir düşüşten şu anda seyretmekte.
Evet.
E, çok endişeliyiz.
Peki.
Ve e, bizim Turgutlu'da bir tarış birliğimiz var. Oraya üzüm satmak istediğimiz zaman biz oraya üzüm veremiyoruz. Yani oraya ortaklar verebiliyormuş. Ortak almasını istiyoruz. Ortak alınmıyor.
Alınmıyor. Evet.
Evet, yani biz e, tüccara adeta kurbanlık koyun gibi teslim ediliyoruz. Yani biz de oradan faydalanmak istiyoruz üretici olarak.
Peki. Bunu da yine sizin sesinizle duyuruyoruz yetkililere, ilgililere ki daha önce de paylaşmıştık bu problemi. Birçok çiftçimiz yaşıyor sizin gibi. Manisa'dan arayan çok fazla e, bu anlamda şikayeti olan çiftçimiz vardı. Yetkililere, ilgililere duyuruyoruz. Yusuf Bey çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olunuz. Kolaylıklar diliyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, E, sütü konuşacağız, süt yetiştiriciliği kalitesini konuşacağız, verimini ve elbette maliyetini. Maliyetler önemli, e, süt sığırcılığında özellikle yem faaliyette, e, yem maliyetleri ciddi anlamda baskı oluşturuyor üretimi devam ettirebilmek adına. Birçok yöremizde değişken fiyatlar var. Barem fiyatın çok çok altında rakamlara da süt satışları olduğunu biliyoruz ki canlı yayında az önce de paylaştık. Bütün bunları detaylandıracağız ilerleyen saatlerde. Kısa bir araya gidelim. Aranın ardından Tarımın Nabzı devam edecek.